İnanç açısından bu tarafı, bu insan açısından da insanız arkadaşlar ya. Bugün e, Türkiye'deki bazı insanlar efendim e, Hamas niye vurdu? İşte o, onlar da İsrail'de bir devlet. Arkadaşlar İsrail işgal ederek alıyor. Şimdi bir Dışişleri Bakanımız açıkladı çok güzel ve yerimde yerleşimci diyorlar. Aslında hırsız. Nasıl biliyor musunuz arkadaşlar? Dün yine bir video izledim. Adam Yahudi geliyor bir İsrail'in evine çöküyor. Bu ev benim diyor. Neden? Çünkü kaç bin, üç bin yıldır Tanrı buraları bana vaat etmiş diyor hoca. Adamı zorla evinden çıkartıyorlar, yerleşiyorlar. O adam bunlara saldırınca teröristsin sen diyor. Bak beni evimde vuruyorsun diyor hocam. Sen çaldın benim evimi, tarlamı çaldın, zeytinliğimi çaldın, çocuklarımı öldürdün. Bu defa direnç gösterince bak teröristsin niye vurdunuz ya? Adamların evini, yerini, yurdunu almış. O zaman bizim Yunan'a karşı, ülkemizi işgal eden Fransızlara karşı gösterdiğimiz de bir terörizmdi eğer bu mantıkla bakacak olursanız. Burada meşru bir devlet yok. Burada bir işgal var arkadaşlar. Ve burada bir asimetrik bir savaş, savaş kontrolsüz bir güç var arkadaşlar. Dolayısıyla bunları kınamanız sizin e, insan olduğunuzu gösterir. Hala birileri e, bunları kınarsak hani lan Müslümanlar kınıyor Kudüs falan diye e, biz de acaba İslamcı ya da muhafaza gözükür müyüz? Gözükmezsin kardeşim. İşte bunları kınarız, biz Türk'üz, Arapçı mı oluruz? Sen hocam orayı kınamakla Arap marap olmasın. Türk Türklüğüne devam edersin. Anlatabiliyor muyum? Bu sadece senin insan olduğunu gösterir. Bu ayrı bir şey. Bakın bugün devletler şeye karşı çıkıyor. Ee, Hamas'a karşı çıkıyor. Ee, o olayın başka bir tarafı ama bak artık uluslar, milletler rahatsız hocam olan olay. Futbol turnuvalarında, sokaklarda bu kadar çocuklar ölüyor ya. Kadınlar ölüyor. Doktorlar ölüyor, hastaneler bombalanıyor, su kaynakları vuruluyor hocam. İçecekler vuruluyor, yiyecek konvoylar vuruluyor, ambulanslar vuruluyor. Ya bunu açıklayamazsınız siz. Hiçbir gerekçeyle açıklayamazsınız. Ve dolayısıyla e, tutumunuzun olması sizin insani olduğunuzu gösterir arkadaşlar. Hiçbir siyasi tarafgirliğinize de gerek yok yani. Anlatabiliyor muyum? E, boykotlar edebilirsiniz, protestolar edebilirsiniz arkadaşlar. Dolayısıyla da e, olayı anlamaya çalışmak lazım. Arka planını soruşturmaya çalışmak lazım.